Anne ve yavruları. Ördekler. Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Geçen gün sizlere söz vermiştim, canlı yayın yapacağım diye. Bugün de gölet kenarından, yaban ördeklerinin bulunduğu yerden ve bolca miktarda sarı kantaronun yer aldığı bu güzel doğa ortamından merhaba demek istedim sizlere. Yaban ördeklerini görüyor musunuz? Renkleri turuncu gibi. Biraz uzak kalıyor tabii. Hoş geldiniz. Biraz şöyle kalabalık olalım. Sizlere kantaron çiçeklerini de göstereceğim. Yakından görünümünü istemiştiniz. Merhaba. Anne ve yavruları gezintiye çıkmışlar. Eşim karşıda balık tutuyor. Ben de bu tarafta sizlere merhaba demek istedim.
Şurada üst tarafta bir tarla var. Biraz kalabalık olalım. Orayı da göstermek istiyorum sizlere. Çok güzel çiçekler var. Sadece çiçek dolu tarlanın içerisi. Bir de bol miktarda sarı kantaron bulunuyor. Kantaron çiçeğini biliyorsunuz, çok faydalı. Kalabalık olalım da biraz bekleyelim, arkadaşlar gelsin. Ondan sonra sizlere kantaron çiçeklerini de göstereceğim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet, beğenelim lütfen videoyu. Çok teşekkür ediyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Ah İmren Hanımcığım, hoş geldiniz. Arkadaşlar, İmren Hanım'ın sayfasını takip edebilirsiniz. Kendisinin çok güzel tarifleri bulunuyor. Kendisi çok yakın bir arkadaşımdır. Lütfen like atmayı unutmayalım. Like ve beğenileriniz benim için oldukça önemli. Ben teşekkür ediyorum İmren Hanımcığım. Merhaba Gülşen. Merhaba Nurhan. Evet, like atalım. Burada sarı kantaronlar var arkadaşlar. Az önce söylemiştim. Biraz kalabalık olalım. Onları da göstereceğim sizlere. Burada bolca miktarda kantaron çiçeği yer alıyor. Kantaron çiçekleriyle sizlere güzel bir yağ tarifi hazırlayacağım. Şunlar mesela kara hindiba. Yakından görünümü şu şekilde. Kantaronlar da şurada çok bol miktarda var. Zaten yol kenarlarında falan oldukça fazla. Bir de altın çiçeği çok fazla burada. Şu an bulunduğumuz yerde yok ama altın çiçeği de çok fazla miktarda var. İşte bunlar kantaron. Şunların hepsi kantaron çiçekleri.
Her yerde bol bol kantaron var burada. Bir de pembe tarlayı göstereyim. Ben pembe tarla diyorum oraya. Çok hoşuma gitti. Bakın. Şurada. Her yer pembe çiçeklerle dolu. Doğanın güzelliği. Beni nereden izliyorsunuz arkadaşlar? Lütfen like atalım. Sadece 3 kişicik beğenmiş. Olmaz ama. Ha, bir de hakiki kekik göstereyim size. Hakiki kekik. Bu bölgede sarı kantarona yağlı kekik diyorlar arkadaşlar. Hakiki kekik de buna diyorlar. Ama çok güzel kokuyor. Nasıl, beğendiniz mi burayı? Almanya'ya selam olsun. Çok teşekkür ediyorum. Doğa çok güzel. Arabamızı bıraktık oraya. Biz böyle aşağıya indik. Birazdan tekrar kalabalık olsun. Kantaronları tekrar göstereceğim. Bilmeyen arkadaşlar vardı. Onlara göstermek için. Papatyalar. Haziran ayında bile papatyalar her yerde var. Cennetten bir köşe gibi. Trafik sesi yok. Sakin, kafa dinlemelik yerler.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayalım. Teşekkür ederim. Burası Ordu. Nurhan Hanımcığım, burası Ordu. Gölete girmek tehlikeli ve yasaktır. Burada güzel bir gölet var. Ordu Belediyesi tarafından düzenlenmiş buralar. Serin. Geceleri soba yakıyoruz. Az önce pembe tarla göstermiştim sizlere. Oradaki çiçeklerin yakından görüntüsü. Tarla sırf bunlarla dolu. Pamuk şekeri gibi. Bunlara yayla çiçeği diyorlarmış. Pembe yayla çiçeği. Biraz da gölün kenarında gezdireyim sizlere. Böyle gidelim. Beğendiniz mi arkadaşlar burayı? Ha, sizleri bir konuda daha bilgilendirmek istiyorum. Belki bilenleriniz vardır. Hem onlara hatırlatma hem de bilmeyenlere. Bakın. Bunlar yonca çiçekleri. Bu yonca çiçekleriyle kurutup çayını demliyorsunuz. O demlenen çayı cildinize uyguladığınızda hem kırışıklıklara hem de cilt lekelerine çok iyi geliyor. Böyle bulursanız sadece şu tepe kısımlarına bakın. Bu çiçekleri toplayın arkadaşlar. Güzel sirkeli sularla yıkayın. Kurutun. Kuruttuktan sonra da bunun çayını demleyip cildinize cilt toniği olarak uygulayabilirsiniz. Çok faydalı cilt için. Bakın yonca bunlar. Beyaz olanları var da bu pembe renk olanları çok faydalı.
Videoyu beğenirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Birkaç gün içinde de sarı kantaron yağının tarifini vereceğim sizlere. Hazırlık aşamasından tüm detaylarına kadar güzel bir video çekmeyi planlıyorum. Tabii sizlerin de istekleri olursa tekrar bana yorumlarda yazabilirsiniz. Sizlerin istekleri doğrultusunda mevsimine uygun güzel doğal tarifler hazırlanabilir. Bunlar yine hakiki kekikler. Burada her yerde kekik, kantaron, bu şekilde yonca çiçekleri bulabilirsiniz. Yüce Yaradan'ın bizler için sunmuş olduğu birçok güzellik var. Tabii bunları sırasında kullanmak önemli. Burada kuş yuva yapmış kendisine. Yaban ördeği. Bakın. Tüyleri dökülmüş oraya. Şöyle küçük küçük çam ağaçları var. Göletin kenarında. Kurbağa atladı. <laughs> Kurbağalar var bol miktarda. Evet arkadaşlar, hiçbir şey yazmıyorsunuz. Videoyu beğenmiyorsunuz. Kapatalım mı öyleyse? Hiç like atan yok. Aşk olsun.
Azerbaycan'a gitmeyi istiyorum zaten. İnşallah gelirim. Azerbaycan'a selam olsun ve aleyküm selam diyorum. Sizin selamınızı da kabul ediyorum. Beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum ama lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Burada o kadar çok güzel yerler var ki böyle gittiğim her yerden sizlere biraz vakit ayırıp bu güzellikleri paylaşmak istiyorum. Yolunuz bir gün Ordu'ya düşerse inşallah buralara gelmenizi öneririm. Çünkü çok güzel bir yer. Trafikten ve insan kalabalığından uzak. Lütfen beğenelim videomuzu. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük yeter sanırım bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Çünkü videoyu beğenen de yok. Bir sürü kişi var ama hiç beğenen yok. Kendinize iyi bakın diyorum. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. En kısa zamanda kantaron yağı ile ilgili videomu hazırlayıp sizlere ileteceğim inşallah. Görüşmek üzere, hoşça kalın.